Evet, Dyson Gen beş Detect'in e, mor renklisini aldık. Tabii biz bilmiyoruz ama e, bakır renklisinde koltuk altı aparatı da varmış. Bize kimse söylemedi yani, ne satış danışmanı, ne şu ne bu. Böyle aldık. O da sanırım bin beş yüz lira falanmış. Alsaydık iyi olur muydu? Olurdu zannımca ama artık almadık bir kere. Yapacak bir şey yok. Aldığımız bu. Yani şöyle bir kağıtlar var. Bunun içinde ne varmış merak ediyorum. Bunu da açacağım. Hmm. Kağıtlar. Hani ne yapmamız gerektiğiyle ilgili şeyler, garanti vesaire. Hmm. Neyse. Ee, ben yirmi sekiz dokuz yüz almıştım. Bunun e, otuz küsürdü ya bakır renklisi. O kadar para da vermek istemedim. Ne bileyim. Buradan diyor garantiyi taratın diyor. Uygulamayı indirin diyor. Falan falan. Ne yapalım? Ee, koltuk altı başlığımız yok ama yapacak bir şey de yok yani. Artık sonradan alırız. Sağlık olsun. Evet. Böyle uzunca silah gibi. Şöyle tozları gösteriyor. Bu Eco Auto Boost. Bu böyle. Bu başlıkla. Şimdi bir diğer başlığı olan şu konik başlığı takmak istiyorum ama önce şuradan kartonu söküyorum. Konik başlıkta saç, kıl vesaire dolanmasın diye böyle konik yapılmış. Bunu da söktüm. Biraz üzücü oldu bizim için ama tabii bilmiyoruz ne yapalım. Aldık bir kere. Bu da böyle bu şekilde çalışmakta.
Şu e, buna takılabilmekte. Bu şekilde. Düğmesine bastım mı uzuyor. Ucu böyle oluyor. Hani ekstra yerlere şey yapmak istiyorsanız. Toz vesaire almak için. Bir de böyle bir başlığımız var. Elimi değdirdim. <laughs> Evet. Bayağı bir dönüyor. Maşallah. Elinizi değdirmeyin. Yani bu kadar para verilir mi? Açıkçası verdik. Biz e, Dyson'ın e, Animal Pro iki top şeklinde olan kablolu ürününü kullanıyorduk. Hani kablosuz özgürlük dedik. Standlı olanını almadık. Hani standa fazla para vermeye gerek yok dedik. Bunu da bir yere monte ederim artık. E, bu şekilde e, daha sonra daha uzun bir incelemesini yaparız inşallah.